İlaç saatiniz gelmiş gelin ağam.
Sağ ol Ayşe. Boran aradı mı ben yokken?
Yok, aramadı gelin ağam.
Anladım. Ne oldu? Bir şey mi söyleyeceksin?
He ya. Gelin ağam, dün Firuze Hanımlar alelacele evden çıkınca ilaçlarını unutmuş. Hani bir haller olur diye korktuydum.
Sen ilaçları poşete koy. Bana da Harun'u çağır.
Hemen gelin ağam.
Harun, bunları Firuze Ağa'ya teslim et. Benden de selam söyle.
Emrin olur gelin ağam.
Sağ ol Ayşe.
Afiyet olsun gelin ağam.
Ayşe, bana soğuk bir ayran getir.
Hemen ağam.
Narin'i görmeye gidecektin. Gittin mi?
Gittim Sıla.
Neden aramadın?
İşlerim çoktu. Nasılsa akşam konuşuruz dedim.
Konuşsana o zaman. Boran, anlatmayacak mısın? Nasılmış Narin? Yoksa gidip kendim göreyim Narin'i.
Selamını ilettim. O da sana çok selam etti.
Bu kadar mı?
Evet, bu kadar.
Afiyet olsun ağam. İyi akşamlar.
Sağ ol Harun.
Gelin ağam emanetini ulaştırdım. Firuze ağam da sana selam etti.
Sağ ol Harun.
Ne emanetiymiş bu?
Baban giderken ilaçlarını unutmuş. Onu yolladım Harun'la.
Efendim?
Nasıl geçti yolculuk sultanım?
Bir an sanki seni sonsuza kadar kaybettim sandım Can.
Olur mu öyle şey? Yakında görüşeceğiz.
İnşallah.
Kocan ne yaptı seni görünce?
<laughs> Şeytan görsün onun yüzünü. Ne yapabilir ki? Canım cicim dedi işte. Ama ben yüz vermedim. Odama kapandım şimdi. Yüzünü bile görmeye tahammül edemiyorum.
Kısa bir süre dayan canım.
Doktora gideceksin değil mi yarın?
Madem söz verdin yeniden yapacağımıza, o zaman gideceğim. Önce randevu almam gerek.
Tamam canım. Yarın görüşürüz. Hoşça kal.